Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 3. grupta mücadele eden Edirnespor, 25 Kasım stadyumunda konuk ettiği Ümraniyespor'un U19 takımını 6-0'lık net bir skorla yendi. Edirnespor, yeni sezon öncesi İstanbul temsilcisi Ümraniyespor'un U19 takımıyla pazar günü 25 Kasım stadyumunda karşı karşıya geldi. Maça taraftarların ilgisi de yoğundu. Maça tempolu bir şekilde başlayan Edirnespor, rakibini 6-0'lık net bir skorla mağlup ederek yeni sezona hazır olduğunun da sinyalini vermiş oldu. Edirnespor'un gollerini Cihat Ateş, Barış Dillioğlu, Semih Ceylan, Furkan Sakı ve Efe Yüceer kaydetti.
Evet.